Bir şey
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Abi Allah rızası için bir yardım topluyorum abi.
Bu kaçıncı ya? Bugün üçüncü kişi.
Mekan sahibi orada kardeş.
Abi girişte sayı yok ki, dilenci sayısı kaç tane olduğunu abi.
Ha. Allah Allah. Al al al
Abi
Bu ne lan?
al şunu.
Allah rızası için. Abi Allah tuttuğun altın etsin. Tuttuğun Allah kol gibi etsin abi.
Posta geçiyor mu? Krediye geçelim.
Abi var mı başka yardım etmek isteyenler?
Ver.
Abi sen
Bende nakit yok, kredi kartı var kardeş.
çekeriz abi. Abi çekeriz abi.
Ne, nasıl ya? Bu nasıl iş ya?
<laughs> Bankalar
Neyle çekeceksin sen?
Abi hangi kart var abi?
gündelik mi yaptı? Word vereyim, Word.
Word'e çekerim abi. 3 taksit de var Word'e.
Yok taksit yapma sen. Durmadan geliyor zaten kardeşim. Siz bir daha.
Tamam abi, ver abi.
Önümüzdeki ay bir daha geleceksin nasıl olsa.
Fiş var mı abi? Fiş sokabileceğim.
Ya oraya da oraya.
Allah razı olsun abi.
Oraya da
Abi Allah razı olsun abi.
Ulan bu nasıl çağdayız abi? Adam dilenciye bak ya.
dilenciden post makinesi taşıyor kardeşim.
Post makinesi. Bana bak sen fiş de kesmen gerek. Ne yapıyorsun sen bunu? Saatten aylan fatura mı?
KDV falan ödüyor musun sen buna?
Tamam abi. Onu da senden çektim abi. Taksit yapmadım abi.
Tamam. KDV falan ödüyor musun sen buna?
Abi Allah razı olsun. Buyur abi. Silibin de burada. 10 lira. Bakabilirsin abi.
Allah razı olsun.
Abi Allah razı olsun
Hadi bakalım.
Sen nerelisin kardeş?
cümlemizden. Abi ben Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır ne yapıyorsun burada bakayım?
Abi geldim buraya otobüsten, kaldım buralarda. Geri gitmek için bilet parası topluyorum. Yemeğe ekmeğim yok abi.
Ulan post makine var, para topluyorsun lan, bu ne iş lan?
Kredi kartın yok mu senin?
Emanet abi.
Kesintin kaç?
Emanet abi.
Benden fazla mı?
Abi hayırlı akşamlar, siz bana gelmezsiniz. Hadi hadi. Hadi eyvallah abi.